Gelmeniz çok iyi oldu. Sizinle konuşacaklarım çok önemli. Merak etmeyin, fazla vaktinizi almayacağım. Güvenimin bir göstergesi olarak size çok az kişinin bildiği şeyleri anlatacağım. Sizden de bana karşı samimi olmanızı isteyeceğim. Ömer abi iyi bir dostumdu. Barış ve ben onunla çok vakit geçirdik. Çok anımız var. Mesela ilk tanıştığımızda beni vurmaya kalkmıştı. Bir keresinde evi patlamıştı. Bir keresinde de evini gangsterler bastı. Yani bunun gibi daha birçok güzel anımız var. Ama o gece olanlar hepimizi etkiledi. Ömer abi? Aa, ya. Aa. Aa. Bizi kurtardı. Batman mi? Zorro mu? Hayır. Cabbar. Ya nereye gidiyorsun?
Sana bekle dedim.
Ya gel şuraya. Bu adamları ne yapacağız?
Bekle. Bu işler artık sandığın gibi yürümüyor evlat. Haydi, bana yardım et bakalım.
Çaresizlik insana hata yaptırır. Cesetleri gömdük. Yağışlar cesetlerin uzuvlarını belirgin hale getirmişti. Arkasında bıraktıklarını temizlemek kolay değildi. Hele ki her an ensende bir hayalet varsa. Bir toplantı yapmaya karar verdik. Kural tanımayan, kontrol edilemeyen kişiliğiyle polis teşkilatından gönderilmiş Başkomiser Rıdvan. Şehrin her yerinde didik didik aranan katil Cabbar. Barış ve ben bir araya geldik.